Yönetim ve Organizasyon Kongresi devam ederken bizler de sizlere Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden stüdyomuzdan seslenmeye devam ediyoruz sevgili izleyenler. An be an buradaki bu atmosferi buraya gelemeyenlere yaşatmaya çalışıyoruz. Stüdyomuzda birbirinden değerli isimleri hocalarımızı ağırlıyoruz ve şimdi bir diğer değerli ismimiz Doktor Sinan Bayraktar bizlerle birlikte Erdemir Demir Çelik Fabrikası'ndan hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Doktor Sinan Bayraktar. Uludağ Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. Marmara Üniversitesi İnsan Kaynakları alanında yüksek lisans yaptım. Bülent Ecevit Üniversitesi'nde de işletme alanında doktoramı tamamladım. Özel sektörden katılıyorum. Yaklaşık 20 yıldan bu yana özel sektörde çeşitli firmalarda insan kaynakları alanında, verimlilik alanında çalışmalarımı sürdürmekteyim.
Hocam 30.sü düzenleniyor bu sene.
Evet.
Üniversitemizin de 30. yıl dönümü ve tabii ki de metodolojiyle başladı, metodoloji seminerleriyle başladı ve bugün artık son bildiri sunumlarının yapıldığı gün.
Evet. Evet. Evet.
Yarın sosyal programımız var.
Evet. Evet.
Ama şu ana kadar değerlendirecek olursanız organizasyonu, bu atmosferi burada olamayanlar için neler söyleyeceksiniz?
Ben şöyle söyleyeyim, yönetim organizasyon kongrelerinin ayrı bir havası vardır. Bu sene 30.sunu düzenliyoruz. Daha önceki yıllarda ben birçok üniversitede bu kongreye katılım sağladım. Bu sene Süleyman Demirel Üniversitesi'nde bu kongrenin düzenlenmesi gerçekten çok verimli olduğunu düşünüyorum. Ve benim izlenimlerim son derece olumlu bu kongreyle ilgili. Özellikle İletişim Fakültesinden ve İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden arkadaşlarımız bu kongrede görev almışlar. Birçoğuyla tanışma fırsatımız oldu. Ve ben şunu ifade etmek isterim ki bir yönetim bilimci olarak organizasyonun çok başarılı olduğunu net bir şekilde buradan söyleyebilirim.
Hocam şunu sormak istiyorum açıkçası ve bunu buraya gelen ağırladığımız her konuğumuza soruyoruz ki aslında bu tarz köklü kongreler, kurumsal kongreler kişilerin akademik hayatına birçok katkı sağlıyor.
Evet. Evet.
Hem bilimsel hem tecrübe olarak hem bunu sürekli söylüyorum, makalelerini, bilimsel araştırmalarını okuduğumuz hocalarla yüz yüze tanışma ve fikir alışverişi konusunda çok zengin bir durum.
Evet. Evet.
Ama ben bunları bu yıl sadece görerek ifade edebiliyorum.
Evet.
Sizler yeni akademiye girecek olanlara, bu tarz kongrelere henüz daha gelmemiş olan Öğrenci arkadaşlar, lisans veya lisansüstü arkadaşlara neler söylemek istersiniz?
Ben şunu söylemek isterim. Şimdi bu tür kongrelerde en önemli fayda veya yarar şunu söyleyebiliriz ki, birincisi network. Yani burada birçok üniversiteden hocalarımızla tanışma imkanı buluyoruz. Onların görüşlerinden, tecrübelerinden yararlanıyoruz. Bunun dışında bu tür kongrelerde bildiri sunan kişileri dinlediğimiz zaman o bildirilerden yararlanabiliriz. Yani doktora tezimizde, yüksek lisans tezimizde o bildirilerde anlatılan konular size birer ilham kaynağı olabilir. Veya aralarda öğretim üyesi hocalarımızla görüşmelerinizde yapacağınız çalışmayla ilgili onlarla da görüşerek fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. Ve ben bunu bugüne kadar katıldığım kongrelerde bu yolu izledim, bu metodu izledim ve gayet de başarılı sonuçlar elde ettim.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz hocam bize vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizi stüdyomuzda ağırlamak büyük bir zevkti, mutluluktu. Çok teşekkürler. Umarım bugünü artık sonlandırmıyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Daha var böyle şeyler, bildiriler.
Evet. Evet.
Size güzel günler ve güzel kongreler diliyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hem burada bulunmaktan hem de Süleyman Demirel Üniversitesi'nin bizi gayet misafirhane bir şekilde, misafirperver bir şekilde ağırlamasından dolayı çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Birbirinden değerli konukları ağırlamaya devam ediyoruz. Bizimle birlikte Doktor Sinan Bayraktar buradaydı. Sizlere aktardık. Sizler ekranlarınızın başında kalmaya devam edin. Çünkü değerli isimleri stüdyomuzda sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz.